Herkese selamlar. Bugün FIFA yirmi iki kariyer modunda tabii ki de haftanın konsepti milli takım olunca ben de milli takımlarla alakalı bir video çekmek istedim. Keşke FIFA yirmi ikide geçtiğimiz sene olduğu gibi Türkiye milli takımı da olsaydı. O zaman daha keyifli videolar olurdu tabi. Ama ne yazık ki Türkiye milli takımını bu sene eklemediler. E hal böyle olunca da kalan sayılı milli takımla ne yapabilirim diye düşündüm. otuz iki tane milli takımı rastgele seçtim ve bu otuz iki tane milli takımı Şampiyonlar Ligi formatında, yani Şampiyonlar Ligi'ne koyarsak ne olur? Kim şampiyon olur? Ona bakacağız. İşte sizlere bütün takımları göstereyim. Zaten FIFA yirmi ikide sanırım otuz üç tane milli takım vardı. Bir tanesi dışarıda kaldı. Onun dışındaki herkes burada. Evet, grupları rastgele oluşturdu. Ben herhangi bir etki etmiyorum. Şimdi hepsine tek tek bakalım. A grubu İzlanda, Arjantin, Polonya, İspanya'dan oluşuyor. Aslında güzel kura çekilmiş. Burada İspanya ve Arjantin bir tık daha önde gibi. B grubunda Brezilya ve Almanya ağır basıyor. Yunanistan belki sürpriz yapabilir. Çin'den bir şey beklemiyorum. C grubu diğer gruplara göre şu ana kadar bir tık daha kolay. D grubu da aynı şekilde bence. E grubunda da pek bir takım yokmuş gibi. Yani kalbur üstü takım yok derken F grubu bence her şeyin belli olmayacağı gruplardan biri. Burada Meksika bile gider Portekiz'i, Belçika'yı, İtalya'yı yenebilir. G grubuna geldiğimizde Rusya, Hollanda, Amerika, İrlanda varmış. Kuzey İrlanda. Açıkçası yani Hollanda bir çıkar da Rusya ve Amerika arasında ikincilik mücadelesi geçer. H grubuna geldiğimizde ise Galler, Fransa, Norveç ve İngiltere'den oluşmakta. Haaland erken mi avlu atacak? Onu mu göreceğiz? Bütün maçları hızlı simüle ederek geçeceğiz. Eğer ki sakatlık ceza durumunda otomatik olarak değiştir diyeceğim ve oyun kimi oynatırsa o şekilde devam edeceğiz derken Polonya dört sıfırla Dünya Şampiyonlar Ligi'ne ya da Milli Takımlar Şampiyonlar Ligi'ne üç puanla başladı. Ve işte maç gibi maç. İspanya mı Arjantin mi? iki iki bitti. Di Maria ve Lautaro Martinez Arjantin'in gollerini attı. Messi attı mı diye baktım aslında. Brezilya Yunanistan'la diğer gruba geçtik. Brezilya'nın kadrosu da ne yazık ki bildiğimiz kadro değil. Yani orada da bir lisans sorunu yaşanmış. Zaten Brezilyalı futbolcularla da lisans sorunu yaşandı. O yüzden Brezilya beklentileri karşılayamayabilir. Çin Halk Cumhuriyeti Almanya maçıyla devam ediyoruz. Almanya tam kadro neredeyse. Bütün dizilimleri korudum. Bütün oyuncuları varsayılan şeklinde bu arada milli takımlarda. O yüzden herhangi bir ekleme çıkarma yapmadığım için bana değil, kızacaksanız herhangi bir konuda FIFA'ya kızın. İrlanda İsveç maçıyla devam ediyoruz. İsveç bakalım. İshak'la o dört tane attılar İrlanda'ya. Gnabry bu arada üç golle ilk maçlar sonucunda şu an lider. Kanada Macaristan. Diğer maç Jonathan David ve Alphonso Davies. Özellikle Kanada'da dikkat çekiyor.
Hatta Alfonso'yu sol orta sahada oynattıklarını gördük. Ukrayna, Avustralya. Burada Ukrayna bir tık daha favori gibi. Ama bir birlik sonuç. Yarmolenko'nun golü yetmedi. İskoçya Avusturya maçıyla devam ediyoruz. Burada Avusturya'nın forveti kimmiş? Kara derken üç birlik galibiyeti aldılar. Ne kara? Avusturya'nın forveti. Düşünüyorum ne kara olabilir? Allah Allah. Çek Cumhuriyeti Finlandiya sıradaki maç. Patrick Schick golünü attı. Çek Cumhuriyeti kazandı. Hlozek de atmış. Geriden gelmişler. Danimarka Romanya. Burada da Danimarka bir tık daha ön planda demek isterim ama Romanya'da sağ solu belli olmayacak takımlardan biri. yetmiş üstünde çok oyuncusu var. Poulsen attı, Danimarka kazandı. Hız kesmeden devam ediyoruz. İşte Milli Takımlar Şampiyonlar Ligi'nde ölüm grubu İtalya Portekiz maçıyla başlıyor. Gerçekten çok zorlu bir grup ve Portekiz kazandı. Diogo Jota, Pepe'nin atılmasına rağmen geriden geldiler. üç puan onların. Diğer maça geçtik. Belçika Meksika. İşte Meksika neden ters bir takım? Ochoa'dan tutun Herrera, Jimenez, Lozano, Corona. Gerçekten yetenekli kadrosu var ve iki iki bitti, puanı aldılar. Dikkatle takip edilmesi gereken takım Meksika. Rusya Kuzey İrlanda. Rusya burada bir tık daha ağır basabilir. iki iki. Amerika Hollanda ile de devam ediyoruz. Hollanda'nın Amerika'yı rahat geçmesi gerek derken beş üç. Pek fazla simülasyonda böyle gollü maç karşımıza çıkmıyor. beş üç iyi bir sonuç. Galler Norveç sıradaki maç. üç ikilik Norveç'in galibiyeti var. Galler'i rahat bir şekilde yendiler. İngiltere Fransa ile devam ediyoruz. İşte maç gibi maç. iki bir Mbappe ve Benzema. Walker atılmış. Walker'ın atılması da İngiltere'ye yaramadı diyebiliriz. Şimdi birinci maçlar tamam. İkinci maçlara geçiyoruz. Gnabry hala gol krallığı listesinde lider. İspanya İzlanda maçımız. Torres, Sarabia, solda kim oynuyordu bakalım da Oyarzabal'dır. dört sıfır kazandılar. Arjantin Polonya ile oynuyor. Lionel Messi bugün gol atacak mı? Lewandowski nasıl karşılık verecek? bir sıfır Otamendi. Kimsenin beklemediği bir isim gitti gol attı. Ya öyle kaldık işte. Çin Brezilya maçıyla devam ediyoruz. Açıkçası Çin burada sürpriz yapar mı ya? Brezilya'nın neden kadrosu böyle? iki iki sürprizi yaptılar. Brezilya gruptan çıksa bile o istenilen Brezilya olmayacak gibi. Almanya Yunanistan. Kendi evinde Almanya üç iki zorlandılar ama üç puan aldılar. Kanada İrlanda maçıyla da devam ediyoruz. Jonathan David mi? Idah mı? Sonuç iki bir. Jonathan David. Idah da attı ama yetmedi. Macaristan İsveç maçıyla hadi devam. İsveç bir tık daha favori, iki sıfırda kazanmayı bildiler. İkinci maçlar İskoçya Ukrayna. Kazanan kim olur? Kazanan İskoçya. Ukrayna'yı yendiler. Bu grubun ikinci maçı Avusturya Avustralya. Avusturya üç, Avustralya bir puanda. Tabi onlar daha avantajlı yani Avusturya, ama Avustralya geriden geldi. Kara atılmış bu maçta.
Diğer gruba geçtik. Danimarka Çek Cumhuriyeti ilk maçta ikisi de kazanmayı bilmişti. Bu sefer iki sıfırla Danimarka kazandı. Nova katılmış. Sürekli biri atılıyor maçlarda. Romanya Finlandiya, birinin üç puan alması gerekiyor. Bugün o takım kim oluyor? Hiç kimse. Birer puanı paylaştılar. Belçika İtalya. Burada birinin kazanması grubu biraz değiştirebilir. Çünkü ikisi de iyi başlamadı bence. Beraberlikle devam ettiler. Bu grupta üç puan almak da çok zor. Portekiz, Meksika. Eksik varmış bugün. Hangi oyuncu acaba? Kim eksik? Bakmak lazım da bir bir. Bir beraberlik daha çıktı. Meksika iki maç iki beraberlik aldı. Geldik diğer gruba, Amerika Rusya maçı. Çok kritik maçlardan biri. <laughs> Bu resmen Şampiyonlar Ligi ayarında bir maç. Yani siyasi Şampiyonlar Ligi birazcık. iki iki bitti. Kazanan yok. Hollanda Kuzey İrlanda sıradaki maç. Kendi evinde kaybetmez Hollanda. üç iki. Kaybetmediler. Bir diğer zorlu gruplardan birindeyiz. Açıkçası İngiltere puan kaybederse o zaman kendilerini sorgulamaları gerekir. Ve üç bir kazandılar. İlk maçta kötü başlasalar da üç puanı aldılar. Zaten altı maç olduğu için birazcık daha takımların zamana ihtiyacı var. Fransa Norveç. Haaland Sörloth ikilisi bugün Fransa'yı devirdiler. El Yunusi sahneye çıktı ama. Daha çok sürprizle karşılaşacağız. İzlanda Arjantin ve üç iki Arjantin, Lionel Messi gol attı bugün. İspanya Polonya. Lewandowski Szczesny ikilisi Polonya'yı taşıyabilecek mi? Hayır. iki bir İspanya. Ve Almanya üçte üç yapabilecek mi? Karşısında lisanssız Brezilya var. üç ikide kazanıyorlar. Grubun bir puanlı iki takımı. Yenen Brezilya'ya geçer. iki sıfırla Çin oldu o takım. Gruptan çıkacaklar mı acaba? İrlanda Macaristan. Bu grupta ikisi de iyi başlamadı. İyi başlamamaya devam ediyorlar. Macaristan bence üç puanı kaçırdı. sekiz şut iki gol, üç şut iki gol olmuş orada. İşte muhtemelen grubun liderliğini belirleyecek maç. İsveç mi Kanada mı? Kanada Kyle Larin attı arka direkte. Yine attı golünü. Ukrayna Avusturya ile diğer gruba geçtik. Bu grupta Ukrayna'nın puana ihtiyacı var. Tabii çok yakınlar birbirlerine. Genel anlamda overall anlamında da yakınlar. bir bir bitti maç. Demek ki bu gruptan çıkan kolay kolay belli olmayacak sanki. Avustralya mı? İskoçya mı? üç bir Avustralya kazandı. Taggart. İskoçya'yı yaktı adam. Geldik Danimarka, Çek, Finlandiya, Romanya grubuna. Çek Cumhuriyeti, Romanya. Hadi bakalım. Romanya kazanabilir mi? Hayır. Çek Cumhuriyeti Patrik Schick ve Hlozek dedi. Önemli oyuncu ikisi de. altı altı bir bir oldu. Finlandiya'yı yenerse Danimarka üçte üç yapar ve biraz olsun rahatlarlar. Öyle de oldu, üç iki.
Finlandiya kim dedi Danimarka. Üçüncü maçlara ölüm grubuyla devam ediyoruz. İtalya mı Meksika mı? Meksika bir de gidip yeniyormuş İtalya'yı. Hayır, İtalya izin vermedi. Ne oldu puan durumu? dört dört iki iki oldu. Portekiz Belçika. Şimdi Portekiz kazanırsa bir tık kendilerini üste atarlar ama kazanamadılar. İşte bu grubun en önemli yanı bu. Kimse kazanamıyor. En kritik maçlar berabere biter. Rusya Hollanda maçıyla diğer gruba geçtik. Hollanda bir, Rusya bir. Kazanan çıkmadı. Ama Hollanda çok rahat bir şekilde zaten gruptan çıkacak gibi. İkinci kim olacak? Asıl soru bu. Amerika Kuzey İrlanda'yı üç iki yendi. Norveç'in ikide iki yaptığı İngiltere ve Fransa'nın şu an için ikincilik için çekiştiği grupta üç sıfırla Fransa Galler'i rahat geçti. Galler sonuncu olacak. Norveç İngiltere sürpriz olur mu? Yani Norveç kazanır mı? Hayır, kazanamadı. İngiltere altı puana ulaştı. üç takım altı puan oldu burada. Derken grup aşamalarında üç maç tamamlandı. Yani yarısına geldik. Şöyle hepsinde hızlıca puan durumunu sizlerle paylaşayım. Bakalım önümüzdeki üç maç sonucunda hangi takımlar son on altıya kalacak? İzlanda mı İspanya mı? üç puan kime gider? İspanya'ya Ferran Torres sayesinde gitti. on puana ulaştı İspanya. Arjantin de hemen arkasından gelmek istiyor. Çünkü birincilik önemli. Gruplarında birinci olan takımlar bir tık daha kolay kurallar çekecekler. Öyle görünüyor şu an için. Arjantin'de on yaptı. Brezilya, Çin Halk Cumhuriyeti. Sürpriz olabilir mi? Olamadı. Brezilya kazandı. Adrian Zonta. Yunanistan Almanya maçıyla da devam ediyoruz. Almanya altıda altı yapar bu grupta ya. Ben başka bir sonuç beklemiyorum <laughs> derken iki iki puan kaybettiler. Ben yine konuşmaya başladım ya, ters oluyor sonuçlar. İrlanda Kanada maçıyla devam ediyoruz. Kanada bu grubun rahat çıkan takımlarından biri olacak bence. üç iki kazandılar. Sonra sürpriz yapabilirler. Gnabry, Werner, Jonathan David şu an Almanya'dan iki tane gol krallığında isim var. İsveç Macaristan sıradaki maç. İsveç kendi evinde kaybetti iki sıfır. Dominik Szoboszlai ve Schön. Ukrayna İskoçya ile devam ediyoruz. Bu iki takımdan birinin kazanması gerekiyor. Çünkü ikincilik gitti gidiyor mu? İskoçya kazandı. Tierney sol bek sahneye çıktı. Avustralya Avusturya sıradaki maç. Avusturya kazanırsa eğer bu grupta karışacak gibi duruyor. Ve kazandılar. üç bir. Çok değişik sonuçlar olmaya başladı burada. Dördüncü maçlarda diğer gruba geçtik. Çek Cumhuriyeti Danimarka üç puan. Danimarka'nın Skov Olsen iki tane attı. Kazandılar. Danimarka dörtte dört yaptı. Bu takımlardan biri kazanırsa şimdi iddiaları olmaya başlayacak. İkincilikte Romanya kazandı. Denis Ben ve Kesero. Dördüncü maçlara geldik. İşte o grup Portekiz İtalya maçıyla yeni fikstüre başlıyoruz. üç iki İtalya kazandı. Her maç o kadar kritik ki. Meksika Belçika. Meksika şu ana kadar iki puan önemliydi.
Bugün kaybettiler. Raul penaltı kaçırdı. Bir dakika sonra gol yediler. Meksika gitti hocam. Eleniyorlar. Kuzey İrlanda mı Rusya mı? Kuzey İrlanda Rusya'ya çelme takarsa Amerika rahatlar derken iki birlik galibiyet. Hollanda Amerika ile devam ediyoruz. Çok rahat kazanması gerekiyor. Mantıken iki birde kazandılar. Kadro kalitesi çok güçlü. Derken üç takımın altı puanlı olduğu gruptayız. Norveç Galler'le başlıyoruz. Norveç dokuz yapmak istiyordur derken öyle bir puan kaybettiler ki Gareth Bale öyle bir puan aldı ki Norveç belki de elendi. Fransa İngiltere ile diğer maçtayız. Kazanan İngiltere, Luke Shaw. Burada artık işler belli gibi. Polonya ile İzlanda oynayacak. Yani Polonya yapsa yapsa altı yapar. dokuza ulaşmaları zor. üç iki. Ve Arjantin mi İspanya mı? Liderlik maçı bu maç. Messi sahneye çıkabilir. bir bir bitti. Di Maria ve Marcos Alonso. Messi'den beklentilerim yüksek ama şu ana kadar karşılayamadı. Derken Yunanistan Brezilya ile Almanyalı gruba döndük. Almanya'nın rahat ilerlediği gruba Brezilya dört tane attı Yunanistan'a. Fark etmez diyor ya, lisanssız olsak da atarız diyor Brezilya adeta. Almanya Çin maçı. üç puan Almanya'ya gitmedi. Çin sürpriz yaptı. Yalnız Brezilya'nın işi zorlaştı. Diğer gruptayız. Kazanan kim olur? İsveç İrlanda bu arada. iki bir ile İsveç kazandı. Macaristan Kanada ile de devam ediyoruz. Gnabry altı golle lider gol krallığında. Kanada kazandı, Alphonso Davies. Yine çıkan takımın belli olmadığı gruplardan biri. Ukrayna bence bu maçı kazanır. Avustralya'ya şoku yaşatır derken tam tersi oldu. Avustralya bırakmıyorlar. Avusturya İskoçya'yı yenerse çıkarlar. dört bir İskoçya Avusturya'yı dağıttı. Sonuca bak. Finlandiya Çek Cumhuriyeti maçıyla devam beşinci maçlara. Buradan kazanan iki bir ile Finlandiya. Çekleri yendiler. Hiç beklenmedik bir üç puan bence. Çek Cumhuriyeti'nin işi zorlaştı. Romanya Danimarka'yı yenerse ikinci olacak. Başarabilirler mi? Hayır. Danimarka yine üç puan aldı. Geldik kritik gruba. Meksika İtalya ile başlıyoruz. Ya Meksika'dan yine sürpriz bekliyorum. Evet, yine bir beraberlik aldılar İtalya karşısında. üç üç. Meksika adeta diğer takımları şöyle arkasından çekiyor. Belçika Portekiz. Kazanan için büyük avantaj olur. Tabi kazanabilirlerse Portekiz, Andre Silva. Bernardo Silva da olabilir bu arada. Hollanda Rusya ile devam ediyoruz. Hollanda işi bitirmek isteyecek. Kazanırlarsa biter. iki bir. Amerika'da Kuzey İrlanda ile oynayacak. Yenerlerse Rusya'nın önüne geçecek Amerika. iki iki bitti. Şimdi gitti gibi. Fransa Galler. Galler sürpriz bir puan aldıydı Norveç karşısında. Bugün sürpriz yapabilirler mi? Hayır. iki sıfır. İngiltere Norveç maçı. İşte Norveç bence tamam mı devam mı diyor. O maç bu maç. Ve sonuç iki bir kaybediyorlar. doksanda Harry Kane attı. Norveç. Gitti Norveç. Son maçlar. Arjantin İzlanda ile başlıyoruz. İzlanda'nın puanı yok. Arjantin liderlik istiyor.
Tabi iki sıfırlık galibiyeti aldılar da her şey onların elinde değil. İspanya Polonya. İspanya üç puan alırsa herhalde lider olacak gibi. Ve sonuç dört iki Polonya kazandı. İspanya ikinci, Arjantin birinci oldu. Geldik Almanya Brezilya Çin. Almanya Brezilya ile oynuyor. Çin Yunanistan'la. Çin'in şansı var. Tabi bu maçta Almanya kazanırsa üç bir kazandılar. Adnan Vidual ne ya? O nasıl isimmiş? Çin yenerse Brezilya elenir. Yunanistan sürpriz yapar mı? Evet, Yunanistan yendi, Brezilya turladı. Adamlar son maçta hiç iddiaları da yok. Gittiler Çin'i yendiler. Burada çıkanlar belli. Hatta bir iki de belliymiş ya. Direkt geçelim maçları. Macaristan bir, İrlanda bir. Diğer maçta Kanada İsveç. Hadi bakalım. Lider belli olduğu için. İsveç lideri yendi ama son maçta. Bura karışık. Avusturya Ukrayna ile oynuyormuş. Ukrayna'nın hiç iddiası yok. Avusturya kazanmalı. Kazanamazsa biter. Kazanırsa da diğer maçların sonucuna bakacağız. iki sıfır. İskoçya Avustralya. İskoçya yenemezse eleniyor. Gerçi beraberlikte ne olur bilmem. Berabere bitti maç. İkili avraja kaldı. Avustralya çıktı. Lider onlar. İskoçya'da Avusturya ile ikili avarajda. Birazdan bakacağız. Romanya Çek Cumhuriyeti bu arada. iki bir. Romanya Çek Cumhuriyeti'ni yendi. Danimarka Finlandiya maçıyla devam ediyoruz. Finlandiya'nın şimdi kazanması lazım. Romanya çıktı. Danimarka iki, Finlandiya bir. Geldik <laughs> kritik gruba. İtalya mı Belçika mı? Belçika yenmeli çıkmak istiyorlarsa ve iki bir kaybettiler. İtalya turladı. Belçika elendi. Grubun sonucu belli oldu. Çünkü Portekiz'de çıktı. Bundan sonra işte lider belli olacak. Portekiz üç, Meksika bir. Rusya Amerika son maç. Kriz çıkar ha bu maçta. Kazanan gider. iki bir Amerika turlayan taraf. Hollanda'nın herhangi bir sorunu yok burada. Kuzey İrlanda karşısında. Galibiyeti de alırlar iki bir. Grupların son maçı. Galler İngiltere ile başlıyoruz. İngiltere çıkmış. Diğer maçı kazanan grupta ikinci olur. İngiltere çok rahat yendi Galler'i. Her şey iki takımın elinde. Norveç'in yenmesi lazım ama zor. Fransa gibi bir takımla oynuyorlar. Fransa iki, Norveç bir. Haaland elendi. Evet, gruplar tamam. Arjantin birinci çıktı buradan. Almanya bir, Brezilya iki. Çin'e yazık oldu diyebiliriz. Kanada, İsveç sıralaması. Avustralya bir, Avusturya iki, İskoçya elenmiş. Danimarka, Romanya çıktı. İtalya, Portekiz, Hollanda, Amerika ve İngiltere, Fransa. Son on altı eşleşmeleri İtalya, Brezilya, Danimarka, Portekiz, Arjantin, İsveç, Hollanda, Avusturya. Ya bakıyorum burada gerçekten İtalya, Brezilya. Brezilya tam kadro olsaydı en iyi maç gibi görünüyordu. Ve İtalya, Brezilya ile başlayalım. Brezilya bakalım lisanssızlarla. İtalya iki bir kazandı. İkinci maç olacak. Rövanşı var bunun. İlk maç sonucu iki iki. Rövanşa kaldı. Arjantin İsveç'te devam ediyoruz. Arjantin kendi evinde kazanmak istiyor. Tabii ki de iki birde kazandı Messi ve Di Maria. Hollanda Avusturya sıradaki maç.
Sabitzer sürpriz yapar mı? iki bir bitti. Hollanda kazandı. Almanya Romanya ile devam ediyoruz. Gruptan çok zor çıkmıştı Romanya. üç birde kaybetti Almanya'ya. Direnemediler. Kanada mı İspanya mı? Sıradaki maç. Hadi bakalım. Kanada'da üç üç bitti. Oyarzabal doksanda penaltı kaçırmış. Rövanşta sürpriz olabilir. Bu arada Gnabry krallığa doğru gidiyor adım adım. üç üç daha Avustralya Fransa maçında. İngiltere Amerika. Burada işte sürpriz beklemiyorum. O maçlardan biri iki bir. Yalnız çok fazla iki bir sonucu oldu maçlarda. Rövanşlara geçiyoruz. Brezilya mı İtalya mı? İtalya ilk maçta avantajlı sonucu almıştı. iki iki bitti. İtalya çeyrek finalde. Portekiz Danimarka ilk maç iki iki bitmiş. İki taraftan birinde eksik var. Portekiz'in stoperinde sanırım. bir bir deplasman golleri var turnuvada. O yüzden Portekiz çeyrek finale çıktı. Turnuva modunda da aslında bu kalkıyor olmalı. Deplasman gol kralı her yerde kalkmalı bence. <laughs> İsveç Arjantin'le devam ediyoruz. iki birin rövanşında dört sıfır. Arjantin çeyrekte. Avusturya mı Hollanda mı? Hollanda sürprize yer vermez. üç bir kazanır. İlk maçtan sonucu belli olan turlardan biri. Almanya rahat rahat turlar derken iki bir kaybettiler ama Almanya yine de turladı. Sürpriz olabilecek maç varsa bu. üç üç bitmişti çünkü. üç sıfır bitti. Ne alakası var sürprizin dedi İspanya. O maç sürpriz olmayınca bu maçta da olmaz diyorum ben. Fransa Avustralya üç sıfır daha. Bu ne böyle? Aynısı oldu. Amerika İngiltere sıradaki maç. iki bir bittiydi ilk maç. üç iki ile İngiltere'de devam dedi. Çeyrek finaller belli oldu. İşte kurallar. Bundan sonra kolay eşleşme yok. İtalya Portekiz'le başlıyoruz. Kendi evinde İtalya avantajı sağlayamadı. Ronaldo penaltı kaçırmış. Arjantin mi Hollanda mı? İki taraftan birinde eksik var. Öyle gösterdi. iki iki. İkinci maçlara kaldı iş. Almanya İspanya ile devam ediyoruz. Galibiyet yine gelmedi. bir bir. O kadar denk ki takımlar. Fransa İngiltere. Burada artık kazanan çıkar mı? Hayır. dört maç dört beraberlik. Hepsi rövanşa kaldı. Portekiz İtalya ile başlıyoruz. iki ikinin rövanşı. üç iki ile uzatmalarda Portekiz. Yarı finale gidiyorum ben. Görüşürüz İtalya dedi. Hollanda Arjantin. Yine iki ikinin rövanşı. Ve ev sahibi üç iki ile yine kazandı. Bu sefer uzatma yok ama aynı sonuç. Şimdi geldik bir birin rövanşlarına. İki tane var bunlardan. Ve üç üç ile Almanya yarı finalde. Deplasman gol kuralıyla. Bayağı iyi oynamış yalnız. İstatistiklere baktığımızda Almanya çok daha iyiydi. İngiltere Fransa ile çeyrek finali kapatıyoruz. Kazanan İngiltere. Deplasman gol kuralı sayesinde yarı finalde. Bir dakika ya. Ha bir birdi. üç üçü görünce kafa gitti. Fransa tabi. Deplasman gol kuralıyla Fransa yarı finale çıktı. Yarı finalde Portekiz, Hollanda, Almanya, Fransa. Portekiz, Hollanda ilk maç. Yarı finallerin iki sıfırla Portekiz finale göz kırpıyor. Almanya mı Fransa mı? Erken final. iki bir ile Fransa. Benzema penaltı kaçırmış. Artık Portekiz gitti gibi finale. Ve sonuç Portekiz toplamda beş iki ile finalde. Fransa mı yoksa Almanya mı? Fransa bir adım öndeydi. Ve o adımı kullandı, dört iki ile finaldeler. Fransa Portekiz finali ve hazırsanız artık finali oynuyoruz. Hangi takım kazanıyor? Portekiz mi Fransa mı derken Portekiz kazanıyor. üç bir ile Fransa'yı yendiler. Hem de öne geçiyorlar. Beraberliği sağlıyor Fransa. Sonra Ronaldo ve bir isim daha gol atıyor orada. <laughs> üç bir ile Portekiz Milli Takımlar Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyor. İşte Ronaldo görüntüde kupayla birlikte. Bir de şurada haber var. Portekiz isteksiz oynuyor diye. İsteksiz oynayarak kupayı kazandılar. Gelelim gol kralına. Gnabry dokuz golle kral oldu. Asist kralı Insigne İtalya'dan ve gol yemeyen maç sayısı biraz daha sıkıntılı bir yer ama Schmeichel, Lloris, Martinez üç maçta gol yememiş. Evet, Milli Takımlar Şampiyonlar Ligi'ni yaptık. Kazanan Portekiz oldu. Biz de videonun sonuna geldik. Benzer videoları şuradan bakarak orada oynatma listesi paylaşıyorum. Takip edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.